Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin kökleri ve katsayıları arasındaki ilişkileri, kökleri verilen ikinci dereceden denklemlerin nasıl yazılacağını öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar ikinci derece denklemleri nasıl ifade ediyorduk? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklindeki bir denklem veriliyor. Bu denklemin köklerini x1, x2 olarak alalım. Bu köklerin çarpımı ve toplamında arkadaşlar denklemin katsayıları arasında aşağıdaki bağıntılar vardır. Şöyle ki arkadaşlar şu şekilde verilen denklemin daha önce köklerini eksi b artı karekök delta bölü 2a şeklinde, x2 kökünü ise arkadaşlar eksi b eksi karekök delta bölü 2a şeklinde bulmuştuk. Peki biz bu iki kökü arkadaşlar x1 ve x2 köklerini toplayacak olursak karekök deltaların önündeki işaretler birbirinin tersi olduğu için arkadaşlar deltalar direkt gider. Dolayısıyla eksi 2b bölü 2a kalır. İkileri de sadeleştirdiğimde kökler toplamının eksi b bölü a olduğunu görürüm. Kökler çarpımı ise arkadaşlar c bölü a olarak ifade edilir. Hemen bunu bir örnekle gösterelim arkadaşlar. Kökler toplamını ve çarpımını bulalım. Kökler toplamı için arkadaşlar öncelikle A'yı ve B'yi belirleyelim, C'yi belirleyelim. A neydi arkadaşlar? X karenin katsayısı. B değerimiz neydi arkadaşlar? X'in katsayısı. Sabit terimlerde bize C'yi veriyordu. Peki kökler toplamı yani x1 artı x2 değeri eşittir eksi B bölü A şeklinde ifade ediliyordu. Eksi B dediğimiz eksi 6 bölü 3'ten arkadaşlar eksi 2 olarak buluyorduk. Peki kökler çarpımı neydi arkadaşlar? Hemen onu da yazalım. C bölü A'ydı. Bunu da arkadaşlar bulacak olursak yukarıda C değerimiz 4'tü, A değerimiz de 3'tü. Dolayısıyla 4 bölü 3 olarak buluruz. Geldik 2x kare artı x eksi 2 eşittir 0 denkleminin köklerine. Bu kökler x1 ve x2 ise bu defa köklerin arkadaşlar ikişer fazlasının çarpımını sormuş bize. O halde bunu bulabilmek için arkadaşlar şurada bir dağılma uygulayalım. X1 çarpı x2, x1 çarpı 2, x1 çarpı 2, 2 ile x2'yi çarptık arkadaşlar. 2x2 oldu. 2 ile 2'yi çarptık. 4 olarak bulduk. Burada gerekli düzenlemeleri yaparsak arkadaşlar x1 çarpı x2, şu terimlerde arkadaşlar ikiler ortak olduğu için bunları iki parantezine alırsam iki parantezde x1 artı x2 artı 4 olarak buluruz.
Kökler çarpımını arkadaşlar neyle buluyorduk biz? C bölü A ile buluyorduk. A değerimiz 2. Buradan C değerimiz de arkadaşlar eksi 2. B değerimiz de şuradaki gizli 1'di. Bunları hatırlayalım. Çarpım o halde ne olacak? Eksi 2 bölü 2 artı 2 çarpı kökler toplamı da arkadaşlar eksi B bölü A'ydı. Yani eksi 1 bölü 2 artı 4. Burada arkadaşlar düzenlemeleri yaparsak şunlar sadeleşti. Eksi 1 geldi. İkiler de sadeleşti. Eksi 1, eksi 1 artı 4. Düzenlersek burayı da 2 olarak sonucu buluruz. Şimdi burada da arkadaşlar bu örneğimizde de x kare eksi 6x artı 1 denkleminin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Buna göre bizden istenen arkadaşlar karekök x1 artı karekök x2 değerlerini istiyor. Burada dikkat edelim. Direkt kökler toplamını istemiyor arkadaşlar. Ne istiyor? Kareköklerinin toplamını istiyor. Peki bunu bulabilmek için şunu yapalım arkadaşlar. X1 artı karekök x2 ifadesinde kare alma işlemi yapalım. Birincinin karesi yani x1. İkinci terimin karesi x2. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. O da arkadaşlar ne olur? Karekök içinde x1 çarpı x2 şeklinde yazarız. Peki biz burada verilen değerleri bulacak olursak şurada arkadaşlar şunun katsayısında 1 var. 1 bizim a değerimiz. Eksi 6 b değerimiz. Artı 1 de c değerimizde. Kökler toplamı eksi b bölü a olduğundan b'nin önünde zaten bir eksi işaret var. Eksi eksi artıya dönüştü. Yani artı 6 bölü 1 olacak. Artı 2 çarpı karekök içinde kökler çarpımında c bölü a'ydı arkadaşlar. O da 1'dir. Burayı düzenlersek 1 dışarıya direkt 1 olarak çıkar ve eşittir 8 olur. Peki karekök x1 artı karekök x2'nin karesi eğer 8'e eşitse her iki tarafın karekökünü aldığınız zaman karekök x1 artı karekök x2 değerlerinin şöyle karekök 8 olduğunu görürsünüz. Geldik diğer bir örneğimize arkadaşlar. 3x kare artı 6x artı m artı 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2. Bizden bu defa arkadaşlar denklem içerisinde m değeri vermiş bilinmeyen ve bilinmeyenin değerini bulmamızı istiyor. 3x1 eksi 1 çarpı 3x2 eksi 1 eşittir 22 olarak vermiş. Hemen biz burada az önce yaptığımız gibi arkadaşlar bir dağılma uygulayalım. Dağılmayı uygularsak 9x1 çarpı x2, şurayı dağıttık arkadaşlar. Eksi 3x1, eksi 1 ile 3x2'yi çarptık. Eksi 3x2 yaptı. Eksi 1 ile eksi 1'i çarptık. Artı 1 oldu.
Artı 1 eşittir 22. Artı 1'i hemen diğer tarafa gönderelim arkadaşlar eksi olarak. Burada da ne yapabilirim? 3 parantezine de alabilirim. Ya da şöyle yapalım direkt. 9 x1 çarpı x2 eksi, şurayı 3 parantezine alırsak, eksi 3 parantezine alırsak x1 artı x2 eşittir 21 oldu. Burada gerekli düzenlemeyi yapmaya kalksak arkadaşlar. Kökler çarpımı kaçtı? Kökler çarpımı c bölü, yani buranın arkadaşlar şurası a değeridir. 6 b değeridir. M artı 2'nin tamamı da c değeridir. Peki m artı 2 bölü 3 bizim kökler çarpımımızdı. Çarpı 9 var başında. Eksi 3 çarpı kökler toplamı neydi arkadaşlar? Eksi b bölü a'ydı. Yani eksi 6 bölü 3 olacak. Burası da eşittir 21. Peki buraları düzenleyelim arkadaşlar. Ne oldu? 3 çarpı m artı 2. 3'ler de buradan sadeleşti. Eksi eksi artı 6 oldu. Eşittir 21. İse 21'i diğer tarafa eksi olarak attım arkadaşlar. 3 çarpı m artı 2 eşittir 15 ise her tarafı 3'e böldüm. M artı 2 eşittir 5 olacak. M de buradan 3 olarak bulurum. Şimdi bu defa arkadaşlar kökleri verilen ikinci dereceden denklemi bulmaya çalışacağız. Biz önceden hep ne yaptık? İkinci dereceden denklemi verdi, kökler istemişti. Bu defa bize kökleri verecek, denklemi oluşturmamız istenecek. Bu şekilde arkadaşlar x1, x2 köklerine verilen bir denklemi x kare eksi x1 artı x2, yani kökler toplamını şurada x'in katsayısına yazıp önüne bir eksi işaret atacağım. Artı kökler çarpımını da en sona sabit terim olarak yazıp sıfıra eşitleyeceğim. Şu şekilde yazılır. Biz bunu pratik yol olarak şu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Kökler toplamı t olsun. Kökler çarpımını da ç ile gösterelim. X kare eksi tx artı ç eşittir 0 bizden istenen denklem olacak. Burada şuna dikkat edin. Eksi tx olarak yazıyoruz sadece. Genel denklemimiz bu. T'yi ve ç'yi bulduktan sonra yerlerine yazdığımız zaman kolaylıkla ikinci derece denklemi bulmuş oluyoruz. Şimdi bu örneğimizde de arkadaşlar kökleri vermiş, x1 eşittir eksi 3 olarak vermiş, x2'yi de 6 olarak vermiş. İkinci derece denklemi yazınız demiş. Bizim denklemimizi hemen hatırlayalım. Az önce x kare eksi tx artı ç eşittir 0 şeklinde olacak. Peki t neydi arkadaşlar? Kökler toplamıydı. Yani eksi 3 ile Kimi? 6'yı topluyorduk. Topladık, kaç yaptı? 3 yaptı. Peki ç değerimiz de köklerin çarpımı mıydı? Evet. Burayı da düzenlersek eksi 18. Peki yerine yazalım arkadaşlar. X kare eksi tx demişti. T değerimiz 3'tü. 3x. Ç değerimiz de neymiş arkadaşlar? Eksi 18. O halde bizden istenen denklem x kare eksi 3x eksi 18 şeklindeki denklemdir. Geldik bir diğer örneğimize arkadaşlar. Kökleri x1 ve x2 olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem için köklerin kareleri toplamının 25 olduğunu vermiş. Kökler toplamında 7 olduğunu vermiş. Buna göre ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz dedi. Şimdi burada arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bizden x1 artı x2'yi vermiş değil mi? Biz bu denklemi yazabilmek için neye ihtiyacımız vardı? Denklem şu şekildeydi. X kare eksi tx artı ç eşittir 0. Şimdi t belli mi? Belli. Şurada. Ama ç belli mi? Yani köklerin çarpımı belli mi? Hayır. Peki ben bunu şuradan bulabiliyorum arkadaşlar. X1 artı x2 eşittir 7 demişti ya. Burada her iki tarafın arkadaşlar karesini alırsam, buranın açılımını yaparsanız x1'in karesi artı 2 çarpı x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi eşittir kaç dedi arkadaşlar? 49 demişti. Peki x1 ile arkadaşlar şurada x1 ile x2'nin kareleri toplamı arkadaşlar 25 dememiş miydi denklemde? Evet, bunu getirdim yerine yazdım. Peki artı 2 çarpı x1 çarpı x2'nin değerini bilmiyorum. Eşittir 49 dedik. Şu 25'i diğer tarafa arkadaşlar eksi olarak atarsak ne kalır sol tarafta? 2x1 çarpı x2 eşittir 24 kalır. Her tarafı da 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar kökler çarpımı yani x1 çarpı x2'yi 12 olarak bulurum. Şimdi bunları getirip denklemde yerine yazacak olursam x kare t'si neydi arkadaşlar? Kökler toplamı 7 idi. O halde eksi 7x artı 12 olarak denklemimizi bulmuş oluruz. Evet, ikinci dereceden arkadaşlar denklemlerde kök verildiği zaman, kökler verildiği zaman denklemin nasıl yazılacağını görmüş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarımızı da takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.